Evet, herkese yeniden merhaba. Globe tarafından gece saatlerinde bir fragman yayınlandı. Juleka'nın mucize alacağı bölüm olan Crocodile bölümünden. Gerçekten bu bölüm bir iç savaş gibiydi. Bu yakınlarda bir arkadaşım mucize iç savaş olursa ne olur gibi bir şey yapmıştı. Adam haklıymış, sahiden gerçekten bir iç savaş oldu. İç savaş da nedir şöyle anlatayım ki aynı tarafta olan iki kişinin birbiriyle savaşması. Yani çoğunuz biliyorsunuzdur evet. Ama illaki bilmeyen arkadaşlar da vardır. Gerçekten şimdiye kadar yayınlanan en aksiyon dolu fragmandı diyebilirim. İki kötü iki dev birbirine karşı savaşacak ve süper kahramanlar da bunu durdurmaya çalışacaklar. Yani çok zor bir durum. Videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olursanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. Abone olun da 20.000 abone olalım ya. Fragmandaki en önemli ve en detay verilesi, en teori verilesi yerleri sizler için fotoğraflarla göstereceğim ve teori, fragman, analiz işte ne varsa ne yoksa anlatacağım. Başlayalım. Bildiğiniz gibi geçen Kaptan Hard Rock bölümünde müzik festivali olmuştu. Galiba bugün de bir müzik festivali var. Bunlar da eğleniyorlar işte hepsi. Sonra nedenini bilmiyorum ama Juleka bir şeye küsüyor ve gidiyor saklanıyor bir yerde. Ondan sonrası Marinette onun yanına geliyor, kucaklaşıyorlar falan, barışıyorlar. Ama orada hala bir akuma var. Sonra ise kötü gitarcı ve Kaptan Hard Rock yani Luca'nın annesiyle Luca'nın babası yeniden akumalanıyor. Kaptan Hard Rock'ın gücüne yeni eklenen bir şey var, o da gemisinin uçabilmesi. Fakat galiba kötü gitarcıda o kadar da bir değişiklik yok. Bu ikisi de muhtemelen geçmişteki hataları falan yüzünden kavga ediyorlardır ve bu sırada akumalanmışlardır. Akumalandıktan sonra bunlar ise Uğur Böceği ve Kara Kedi ile savaşmak yerine kendileriyle savaşmayı tercih ediyorlar. Muhtemelen Shadow Moth bundan sonra bunların fikirlerini falan değiştirir ve ikisi de Uğur Böceği'ne karşı savaşmaya başlar. Tabii iki tane bu kadar güçlü süper kötüye karşı Uğur Böceği ve Kara Kedi yalnız baş edemezler. Sonra ise yeni kahramanımız Juleka olaya dahil olur. Gerçekten ama gerçekten kostüm stiline göre şimdiye kadarki en iyisi bu olabilir. Bu arada bu takının adını bilen var mı gerçekten? Yani bileklik desen değil, yüzük desen değil. Ne lan bu? Ve gerçekten kaplan mucizesinin gücünü tam çıkaramadım. Yani uçma mı? Çünkü Uğur Böceği ile kaplan mucizesini yani Juleka orada birlikte uçuyorlardı. Çoğu kişi birini taklit etmek, kamuflaj falan diyor ama göreceğiz yani. Ama bir şey diyeceğim. Orada Uğur Böceği'ni sırtından nasıl vurdularsa yani onun acısını hayal edebiliyor musunuz gerçekten? Yani bir süper kahraman olduğu için pek acıtmamıştır. Yani kostümü falan muhtemelen önlemiştir ama yine de acıtmıştır yani. Normal insan olsaydı Olacakları kendimiz düşünebiliyoruz zaten. Neyse, o kadar zaten uzatılası bir fragman değildi. Bu arada Adrian his canavarı mı değil mi konusunda gerçekten artık bir nokta koymamız gerek. Evet, kabul ediyorum, olsa çok güzel olur. Yani dizinin konusu bütün her neyi var neyi yok 90 derece döner ya. Böyle bir şey olursa sahiden mucizenin kitlesi genişler, daha da büyür. Evet, bu bizim için de faydalı ne de olsa. Ama kanıtlar öyle demiyor işte. Zaten olsa ben de sevinirim. Sevinmem mi sanıyorsun? Yani dizi o kadar böyle drama falan gider ki artık büyükler bile izlemeye başlar sahiden. Adrian his canavarı olursa mükemmel olur gerçekten. Bunu baştan söyleyeyim. Ama kanıtlar öyle söylemiyor tabi. Bence çıkmayacak ama bir gün eğer olur da Adrian his canavarı çıkarsa var ya, beni sakın suçlamayın çünkü ben çizgi dizinin bana verdiği şeylerle konuşuyorum. Çıkıp biri derse ki Natalie his canavarı, kardeşim sonuna kadar arkandayım. Bunun hakkında zaten ayrı bir video gelecek Natalie'nin hakkında. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.